Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, öksürük için güzel bir kür hazırlayacağız Teoman'la beraber. İlk önce Migros'tan aldığımız zencefili güzelce kabuğunu soyduk. Şimdi rendeliyoruz. Şimdi Teoman yapacak kendi kürünü.
Tamam, kendi tabii
Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı hızlı hızlı bastırarak, elimizi acıtmadan. Teoman yorulduğu için arkadaşlar şimdi ben giriyorum devreye. Ver Teoman kankim.
Oldu, bitti.
Arkadaşlar zencefil çok sert bir ürün olduğu için rendeleme.
Bitki o, bitki, bitki.
Aynen bitki. Teoman düzelttiğin için teşekkürler. Güzelce rendeledik şimdi. Rendelemeye devam ediyoruz. Son son şeyleri kaldı.
Peki bunu?
Onu da ver.
Bunu ben yapayım bari. Onu ben yapayım bari.
Yo yo sen şimdi şey yaparsın tamam mı?
Yaparım.
Bayağı çıktı arkadaşlar. Teoman gösterelim. Görüyor şimdi, kayıtta var. Şimdi arkadaşlar videoyu kısa bir durduruyorum. Tekrar geri döneceğiz.
Geçti.
Arkadaşlar videoya tekrar geri döndük. Şimdi zencefilimizi burada rendeledik. İçine biraz bal koyduk. Balımız burada. Ankara balı. Üstüne biraz şimdi zencefil atıyoruz. Bir kaşık kadar. Şey, e, karabiber atıyoruz.
Zencefil bir kaşık, bir kaşık.
Attık karabiberi.
Öyle atmasaydın gitti kaşık.
Üstüne biraz şimdi arkadaşlar limon yapıyoruz.
Limon.
Limon sıkıyoruz ki Teoman sık limonu arkadaşım.
Tamam, onu da ben sıkayım o zaman.
Tüm gücünle.
Limonu bile patlatacağım var.
Teoman çok sıktım. Biraz da ben sıkayım.
Düşecek, düşecek.
Arkadaşlar limonu bol sıkıyoruz ki zencefil biraz ağır bir e, bitki olduğu için e, acısını alsın. Zaten balla da karıştıracağız.
Bunu sıkacağız mı?
Teoman limonu böyle sıkman gerekiyor dostum. Böyle ileri geri yaparak. Onu da sıkalım Teoman. Şimdi Teoman limonu sıkışını izliyoruz arkadaşlar.
Ay, bu çok sertmiş.
Teoman hasta olduğu için biraz şey destek ihtiyacı var. Görüyorsunuz zaten devamlı öksürüyor. Şimdi bu yaptığımız kür ona çok iyi gelecek.
Ne
Arkadaşlar videoyu şimdi tekrar durduruyorum. Karışımımızı iyice karıştıracağım. Sonra tekrar döneceğiz size.
Kesiyor, kesiyor.
Arkadaşlar şimdi karışımımız bu hale geldi. Videoda size de gösteriyorum. Teoman da bu arada limonu <laughs> yemeye devam ediyor. Dayanamadı. Kürümüz bu şekilde. Şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Videomu burada şöyle yapıyorum görmeniz için. Teoman da burada limonu yemeye devam ediyor. Arkadaşlar kürümüzü son kez karıştırıp yemeğe hazır hale getiriyoruz.
Bu limonları kime aldıysa Allah razı olsun. <laughs>
Teoman ne dedim bir daha söyle.
Niye?
Videodayız Teoman'cığım, bir daha söyle.
<laughs> Niye?
Arkadaşlar Teoman limonun krizine girdi. O yüzden tekrarlıyor her şeyi. Biz şimdi
Tamam tamam. Mesela bu limonu kim aldıysa Allah razı olsun.
arkadaşlar videomuz burada son buluyor. Herkesin yapıp şifa bulmasını diliyoruz. Ben Volkan, arkadaşım kankim Teoman. Teoman kameraya bakarak salla. Videoyu kapatıyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ben bana, bana.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.